Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Teşekkür ederim Gani.
Akşam üzeri Gani ve Rogi garaja geri dönmek için yola çıkar.
Bugün gerçekten çok yoğundum.
Ben de gidip biraz dinlenelim. Ha?
Ha?
Aa, bu Peanut.
Bir terslik var sanırım.
Ha? Gidip bakalım. Peanut, Merhaba.
Ha? Aa, siz miydiniz? Merhaba.
Oh, bir sorun mu var?
Evet, tam işe gidiyordum ama bir şey bozulmuş olmalı. Kımıldayamıyorum.
Seni dükkana götürmemizi ister misin?
Aa, sorun değil, Toto buraya geliyor. Ama eğer işe gidemezsem başka bir otobüs yerime bakmalı.
Aa, bu bir sorun işte. İşimiz yeni bitti ve çok yorgunuz.
Aa, ne yapmalıyım? Yolcularım beni bekleyecek.
Aa, Peanut, bugün ben yerine bakarım.
Ha. Gerçekten mi?
Ha?
Evet, yolcuların bekliyor. Endişelenme ve biraz dinlen.
Gani, yorgun olduğunu söylemiştin.
Sorun değil.
Çok teşekkür ederim Gani. Gerçekten minnettarım.
Tamam, hemen gidiyorum. Herkese merhaba.
Gani, Peanut bugün nerede?
Ha? Bugün Peanut'ın yerine ben bakıyorum. Buraya gelirken...
Acele et ve kapıyı aç, çok işim var.
Gecikiyoruz.
Aa, tamam.
Hmm.
Aa, hemen gidiyoruz. Geldik. Aa, hoşça kalın.
Gani, belediye binasına daha var mı?
Böyle giderse geç kalacağım.
Hmm.
Aa, tamam, neredeyse geldik.
Gani son durağa ulaşır.
Aa, geldik.
Ah, geç kaldım, geç kaldım.
Üzgünüm. Hoşça kalın. Ah, gidip dinlenme zamanı.
Aa, Gani, işin yeni mi bitti yoksa?
Evet.
Oo, yorgun olmalısın. Neden çalışacağını söyledin ki? Oo.
Peanut zor durumdaymış gibi görünüyordu.
Aa, bir dahakine neler olduğunu bilmiyormuş gibi yap. Sonunda kaybeden sen olursun.
Hayır, yardım etmek beni mutlu ediyor. Şimdi gidip yatacağım. İyi geceler Rogi.
Aha, iyi geceler.
Ertesi gün Gani araba yıkamaya gider.
Aa, çok uykum var.
La, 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 la.
Ha?
Tertemizim.
Rogi, erken mi geldin?
Evet, ben erken kalkarım.
Aa,
Ha?
Ah.
Lani, sorun ne?
Oh. Ha?
Erken çıkmam gerekiyordu ama uyuyakaldım.
Ha? Aa. E, ne?
Bak, benim gibi erken kalkmalısın. Hı? Peki, görüşürüz çocuklar.
Ha? Ha?
Aa, aa, ya geç kalırsam?
A. Önce sen yıkan. Ben en son yıkanırım. Ha?
Ha, sahi mi?
Hı hı.
Ha.
Aha, sen önden git.
Aa, Gani, çok teşekkür ederim.
Ha? Sorun değil. Sonra görüşürüz.
<laughs>
Ha, sonunda benim sıram. A. Ha. A? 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 Ne? Aa, makine bozulmuş olmalı. Ha.
Gani yıkanamadan işe gitmek zorunda kaldı.
Aa, neden tam da o zaman bozuldu ki?
<laughs> Merhaba Gani.
Hı? <laughs> Merhaba çocuklar.
Aa, bu koku da ne?
Aa, ha?
Sanırım Gani'den geliyor.
Oh, aa.
Gani, çok kirlisin. Al.
Ü- ü- üzgünüm.
Aa, kokuyor.
Aa,
Gani işten sonra garaja doğru yola çıkar.
aa, gidip dinlensem iyi olur. Ha? Ha? Çantası düşecekmiş gibi duruyor. Ha.
Aa, aa,
Ha! Ha!
aa, aa, hayır.
Ha, dikkatli ol.
Aa, aa,
Ha! Ah!
Ah, ah neyse.
Ah!
aa. Gani, iyi misin?
Hı? Evet, iyiyim.
Aa, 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 çok teşekkür ederim. Çok büyük bir kaza olabilirdi.
Rica ederim.
Ama e, bu şey ne olacak?
Oh.
Muhtemelen yine düşer.
Hmm. Oh, biliyorum.
Ha?
Senin için ben alırım.
Sahi mi?
Hı hı, işim yeni bitti.
Ha mı?
Vay, teşekkürler Gani.
Hı?
Önemli değil. Hadi içeri koy. Ben geldim.
Aa, ah.
Oh, merhaba Gani.
Ha,
Daha yeni mi geliyorsun?
<laughs>
hı hı.
Aa, bekle biraz.
Ha?
O çizikler de ne?
Aa, aa.
Ah, ne yaptın sen?
Aa.
Daha dikkatli olmalısın.
Hmm.
Ah, seni tekrar boyamam gerekecek.
Tamam.
Ah, Hart, parça dükkanına yarın gidelim.
Ha?
Tamam Hana.
<laughs> Bu tarafa gel Gani.
Tamam.
Küçük otobüs Tayo.
Boyandıktan sonra Gani garaja yorgun halde döner.
Aa, aa, sadece yardım etmek istemiştim.
Gani.
Ha? Ha, Tayo.
Lani ile birlikte bugün nereye gittik biliyor musun?
Ha?
Hmm.
Aa, nereye?
Hmm.
Guardian X filmini izlemeye gittik.
Ha?
Ha, şu an sinemada özel bir gösterim var.
Ha. Hmm.
Guardian X filmi mi? Vay, ben de izlemek istiyorum.
Heh, yalnız başınıza izlemeye gittiniz.
Yarın da sürecek. O zaman gidersiniz.
Hı?
Gerçekten mi? Gani, yarın benimle gelmek ister misin?
Hmm.
Çünkü bugün çalışmam gerek.
Evet, olur.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Sabırsızlanıyorum. <laughs>
<laughs>
Evet, eğlenceliydi.
Ha.
Gani, acele et.
Aha, bekle.
Bak geç kalacağız sonra.
Hmm. Tamam, gidelim.
Hmm.
Çocuklar.
Ha?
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 <laughs> Benim için bir iş halleder misiniz?
Bir iş mi?
Tamirat için parçaya ihtiyacım var ama Hart burada değil.
Gerçekten mi?
Biz de film izlemeye gidiyorduk yani yapabileceğimizi sanmam, değil mi?
Ha? Aa, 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 evet öyle ama...
Ah, anladım. Ah, ne yapacağım?
Artık gitmeliyiz.
Ha?
Ee, Gani, hadi.
Aa, aa, aa.
Ah, ah,
Bir dahakine neler olduğunu bilmiyormuş gibi yap. Sonunda kaybeden sen olursun.
Evet, eğer bunu yaparsam filme geç kalırım.
ah.
Ha?
Bugün oraya gitmem gerekiyor.
Hana?
Ah, seni tekrar boyamam gerekecek. Ah, Hart parça dükkanına yarın gidelim.
O parça dükkanına benim yüzümden gidemedi.
Gani, gelmiyor musun?
Ha? Oh. Ee, Rogi, sen önden git. Hana'ya yardım ettikten sonra gelirim. Sonra görüşürüz.
Ne? Geç kalacağından eminim. O zaman ben önden gidiyorum.
Ha, Hana, ben senin için o işi hallederim.
Hmm. Ha? Hı? Ah, sahi mi?
Ha?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Ah, filme geç kalmak istemiyorsam acele etmeliyim. Ha?
Gani!
Ha?
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Merhaba Peanut. Ha? Hana bir işi halletmemi istedi. Parça dükkanına gidiyorum.
Öyle mi? Yerine gitmemi ister misin?
Ne? Gerçekten mi?
Hı hı. Geçen sefer bana yardım ettin. Şimdi sıra bana geldi.
Aa, mecbur değilsin ama.
Ben giderim.
Ha?
Sen biraz dinlen.
Aa, aa, Peanut.
Bugünlerde yorgun görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha?
Hemen dönerim.
Tamam.
<laughs> Şimdi doğrudan sinemaya gidebilirim. Ha? Aa, benzinim bitti. Benzin istasyonuna uğrasam iyi olur. Ha. Ha. A. Ha. Aa.
Neden ilerlemiyoruz?
Aa, neden sıra bu kadar uzun?
Gani.
Ha?
Ben buradayım.
Ha, benzin almaya mı geldin?
Aha, sen de sinemaya gidiyor olmalısın.
<laughs> Evet ama benzinim bitmek üzere, o yüzden buraya geldim.
Gerçekten mi? O zaman burada dur.
Ne? Sorun değil. Uzun zamandır bekliyorsundur.
<laughs> Daha fazla bekleyebilirim. Uyuyakaldığımda araba yıkamaya önce girmeme izin verdin.
Lani, çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ha?
Sinemada iyi eğlenceler.
Ha. Çok rahatladım. Filme zamanında yetişeceğim. Ha? Ha, çok trafik var. Geç kalacağım. Ha? Nuri?
Merhaba.
Ha.
Bir yere mi gidiyorsun?
Ha? Evet, sinemaya gidecektim ama çok trafik var.
Ha, öyle mi? Bir kestirme biliyorum. Beni izle.
Ha? Ha?
Gani sinemaya kadar Nuri'yi takip eder.
İşte geldik.
Vay, teşekkür ederim. Sayende filmi izleyebileceğim.
Rica ederim. Sen bana dün yardım ettin. Sinemada iyi eğlenceler.
Hoşça kal. Ha, artık içeri girmeliyim.
Gani!
Ha? Rogi, daha yeni mi geldin?
Oh, yolda çok trafik vardı. Ha? Aa, peki sen benden önce nasıl geldin?
Aa, aa, şey... Aa,
Ha?
Ha, başlıyor olmalı. Gidelim.
Ha? Aa, Gani! Peki sen nasıl geldin? Çok merak ettim.
<laughs> Önce filmi izleyelim.
Gani arkadaşları sayesinde sinemaya zamanında vardı. Sinemada iyi eğlenceler Gani.
İyi geçinmek.
Tayo günlük mesaisini bitirmiş garaja dönüyor.
Ah.
Aferin sana Tayo.
Merhaba Hena.
Yorgun görünüyorsun.
Aha, hemen yıkanıp dinleneceğim.
Merhaba Hena, döndüm.
Merhaba Rogi.
Ah, Rogi, sen de mi yorgunsun?
Evet, hem de nasıl. Bir an önce yıkanıp yatmak istiyorum.
Ha? Aa, dur, dur bir dakika. Yıkama istasyonuna önce ben girecektim.
Ha?
Sıranı bekle.
Ama buraya önce ben geldim.
Zorla önüme geçtin. Çekil yolumdan.
Aa, şu an gerçekten çok yorgunum. Sen daha sonra yıkanabilirsin.
Ah, ben de çok yorgunum, tamam mı?
Ha? Ne?
Tayo, Rogi.
Merhaba çocuklar.
Aa, merhaba Leni.
Merhaba Leni.
Ne yapıyorsunuz burada?
Aa, tam yıkama istasyonuna girecektim. Rogi önüme geçti.
Hayır, bu doğru değil. Buraya önce ben geldim.
Sıra benimdi.
Önce ben geldim.
Benimdi.
Hayır, benim sıram.
Aa, Hey, ne oldu?
Ha? Ne oldu hani? Şuradaki. Ba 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 bakın.
Oo.
Nerede?
Ben bir şey göremiyorum. Ha?
Aa, olamaz. Rogi yıkama istasyonuna girdi.
Aa, Rogi seni haylaz.
Hani nerede? Aa, ben neden hiçbir şey göremiyorum?
Aa, bu çok güzel.
Ve ertesi sabah... Anlaşılan Rogi ve Tayo hala barışmamış. İşe gitmeden önce tüm otobüslerin depolarını doldurması gerekiyor. Rogi de benzin istasyonuna doğru yola çıktı. Oo, Tayo da aynı yöne doğru gidiyor.
Ha? Bu Rogi. Merhaba.
Aa, aa. Benim sıramı aldın.
Neden bahsediyorsun? Buraya önce ben geldim.
Ha? Ama sıra benimdi.
Hayır, sıra benim.
Oo.
Çocuklar.
Ha?
Siz ikiniz yine mi kavga ediyorsunuz?
Tayo önüme geçip sıramı aldı ama şimdi kendisinin daha önce buraya geldiğini iddia ediyor.
Aa, o da ne öyle?
Hadi.
Hah, bunu yutar mıyım sanıyorsun?
Oo, inanılmaz bir şey bu.
Ha?
Aa, kandırdım.
Bugün de benzin istasyonunda Tayo arkadaşının önüne geçti.
Tayo seni haylaz.
Aa, hani nerede? Ben, ben yine neden göremiyorum?
Şehir merkezi yoğun bir yer.
Yavaş ol. Dikkat et, dikkat et.
Daha hızlı gitsene.
A, affedersiniz, bugün ilk kez caddeye çıktım da.
Bugün küçük kamyonet Vurumi'nin şehirdeki ilk günü.
Şimdi buradan sola dönmem gerekiyor. Aa, şu işe bak. Aa,
Hadi ama biraz çabuk ol.
Ben de bir gün onlar gibi olabilecek miyim?
Aa.
Sen öndeki yürüsene.
Gitmem gerek.
Hayır dur. Artık çok geç. Dur.
Aa!
Ha?
Aa, olamaz.
Aa, çok özür dilerim, sizi korkuttum değil mi?
Aa, önemli değil. Ama şimdi tavuklarınız ne olacak?
Aa, ne? Aa, aa, hayır, hayır, gelin buraya çocuklar, buraya gelin. Aa, aa, bu korkunç bir şey. Ne yapacağım ben? Aa.
Herkese iyi günler. <laughs> Pekala, gidelim. Ha? Ha? Neden burada trafik tıkalı? Ha? Oo. Ha? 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 Ah, hareket ediyoruz. Ha, ah, ah. Hay aksi, yine durduk. Ha? Oh.
Şehir merkezinde trafik tıkanmış durumda ve araçlar hala bekliyor. Acaba neler oluyor? Aa, trafik kamyonetten atlayan tavuklar yüzünden böyle.
Cici tavuklar, gelin buraya hadi. Gel bili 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 bili. Aa! Aa! Kafese atlayın lütfen. Lütfen. Aa!
Ha? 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 Aa! Caddenin ortasında bu tavukların işi ne? Ha? Söyler misiniz burada ne oldu?
Benim hatam yüzünden. Işıklara bakmadan geçtim. Sonra da ani bir fren yaptım. Özür dilerim. Çok gergindim. Daha dikkatli olmam gerekiyordu.
Başta herkes biraz gergin olur. Merak etme. Ben tavuklarını toplarım. Pekala, hadi yakalayalım şunları.
KÜÇÜK OTOBÜS TAYO. Hı? Hı? Neden karşı taraf hızlı gidiyor?
Tayo, merhaba.
Merhaba Leni.
Trafik ne kadar yoğun değil mi? Her neyse, bizim Rogi ile barıştın mı?
Barışmak mı? Ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Ama hepimiz arkadaşız ve arkadaşların birbirine iyi davranması gerekir.
Hı?
Bir an önce barışın, olur mu?
Aa, peki.
Güzel, söz verdin. Biliyor musun Rogi de biraz arkada, buraya doğru geliyor. Birazdan yanında olur.
Ne?
Barışmak zorundasınız. Görüşürüz.
Aa, Leni. Rogi buraya mı geliyor? Oh, dilerim onunla karşılaşmam. Hı?
Ha!
Aa! Hı? Aa. Aa. Oh.
Oh.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Affedersiniz. Çok acil bir işim var da. Rica etsem önünüze geçmeme izin verir misiniz?
Ah, tabii ki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa, başka bir arabanın önüne geçmesi onu hiç kızdırmadı. Ama Rogi ile ben... Oh.
Ah, dün akşam Tayo'nun öne geçmesine izin verseydim kavga falan etmezdi. Ah.
Diğer araçların ne kadar anlayışlı olduğunu görünce Tayo ve Rogi kavga ettiklerine pişman oldular.
Acaba ne yapsam? Biliyorum ona biraz sert davrandım. Ondan özür dilemem gerekir mi?
Ah, Tayo'yla barışmak istiyorum. Ama ne diyeceğimi bilemiyorum.
Gel buraya. Hey! Hey durun! Beni kovalamayın. Evet, evet. Çok güzel. Doğru kafese, hadi. Hadi bakalım. Dur! Hey, nereye gidiyorsun? Yavaş, yavaş. Ha? Ha, yakaladım. Ya! Ha! Ha! Aa! Yakaladım. Hadi kafese.
Oh.
Sanırım hepsini yakaladım.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Aa, sahi kaç tane tavuğum var demiştin?
Aa, toplam on tane.
Hmm. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ha? Ha? Burada dokuz tane var. Hmm. Onuncu nerede acaba?
Tayo ve Rogi hala birbirleriyle konuşmuyor.
Aa, buna daha fazla dayanamayacağım. Aa, Rogi.
Tayo.
Aa, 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 önce sen söyle.
Hayır, hayır, sorun değil. Sen söyle.
Biliyorsun. Aa, aa, bu da ne?
Hey! Tavuğu yakalayın!
İn üstümden!
Hey, hey, ne yaptığını sanıyorsun sen? Çekil!
Çocuklar, o tavuğu yakalamam lazım. Yardım edin.
Tamam.
Tamam.
Ha?
Ben onu durdururum.
<laughs> Dur bakalım, nereye? Tut onu Rogi.
Pekala. Ha! Oh.
Hadi Rogi.
Tamamdır.
Ha! Ha! Yakaladım.
<laughs> Evet, başardık.
Hey, başardık.
<laughs>
Çocuklar! Aa, hey çocuklar! Yardımınız için teşekkürler. Aa, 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 aa,
Ee, Rogi, bu sabah için özür dilerim.
Hayır, bu işi ben başlattım Tayo. Özür dilemesi gereken kişi benim.
Bundan böyle birbirimizle iyi geçinelim.
Hı hı. Ha, yol tamamen açılmış.
Ah, hadi gidelim.
<laughs> Tamam.
Tayo ve Rogi'nin tekrar eskisi gibi arkadaş olduklarını görmek çok güzel. Dilerim ileride daha yakın dost olurlar.